Daha ne kadar sürecek bu?
Yüksel'in evinde kalan eşyaların, çantan, telefonun.
Serbest miyim yani?
Şimdilik davaya bakan arkadaşlarla da konuştum. Yüksel gibi bir adamla beraber olmak dışında hiçbir suç işlediğine dair kanıt olmadığı için gidebilirsin ama...
Ama
Aması şu, sen yine de benim Dağhan'la ilgili söylediklerimi unutma. Bak onu korumaya çalışırken kendi başını yakacaksın. Polisten bilgi saklamak ne?
ben sana bildiğim her şeyi anlattım. Dağhan'ın o adamın ölümüyle bir alakası yok. O gün orada bile değildi. Ha. Ama eğer Dağhan gözümün önünde birini öldürmüş dahi olsaydı onu asla satmazdım.
Hata ederdin. Görmek ister misin öldürdüğü herifin ne hale geldi? Ha? Bak. Görmek ister misin?
Boşa uğraşıyorsun. Bu başka bir şey. Benim de elimde olmayan şeyler var.
Bu ne kadar büyük bir aşkmış böyle ya Aydan. Hı? Gözünü kör etmiş. Gerçekten inanamıyorum sana.
Bak. Sen ister inan, ister inanma. Bana gelip demiş olsan ki Dağhan cehennem zebanisiymiş. İnsanları tek tek kazanların içinde yakıyormuş. Bak Aydan al. Bunlar da kanıtları. Desem bile benim içimdeki Dağhan'a şu kadarcık toz bile konduramazsın biliyor musun?
Her şeyi böyle büyük yaşıyorsunuz değil mi? Hı? Kocaman. Aydan gerçek hayat böyle değil. Kendine gel, üzülürsün. Ben bunu senin iyiliğin için söylüyorum. O üç beş gün sonra bir yerde kendini ele verecek. Ama senin önünde...
Alo?
Aydan abla.
Umut? İyi misin? Bir şey mi oldu?
Hırsızlar.
Umut konuşsana canım, iyi misin?
Hepiniz hırsızsınız.
Bir şey mi oldu?
Annem. Anneme bir şey oldu. Kimi arayacağımı bilemedim. Çabuk buraya gelebilir misin?
Tamam, tamam ben hemen hemen geliyorum. Merak etme sen. Geliyorum hemen.
Hırsızlar. Hepiniz hırsızsınız.
Anne, özür dilerim. Lütfen iyi ol anne, özür dilerim. Lütfen iyi ol.
Gel canım. Gel. Hı. Otur sen böyle. Şöyle. Üstünü de örtelim. Umut'cum, annen iyi olacak merak etme. Biraz fazla ilaç içmiş ama iyileşecek, sen merak etme.
Benim yüzümden oldu.
Hayır bir tanem, senin yüzünden olmadı. Senin bir suçun yok.
Paraları çöpe attım diye oldu.
Hangi paraları?
Babamı öldüren paraları çöpe attım.
Anladım sen. Bunu yemeye devam et bakalım, karnını doyur. Ben bakarım. Buyurun, kime baktınız?
Şengül burada mı oturuyor?
Sen kimsin?
Kayınbiraderiyim ben.
Ne oluyor be? Sana diyorum. Sana diyorum. Bana bak Şengül. Tanıyor musun sen bu adamı?
Maalesef.
Ne yapıyorsun yeğen? Nasılsın? Özledin mi amcanı? He?
Ne işin var burada? Ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum. Yeğenimi götürmeye geldim.
Gel. Sen kimi götürüyorsun ya? Ha? Hayırdır? Kardeşin cenazesine bile gelmedin sen be. Hangi yüzle geliyorsun şimdi buraya?
Ne bağırıyorsun yenge? İçerideydik, gelemedik işte cenazeye. İzin alamadım. Yeni çıktım. Babaannesi çocuğu istiyor. Al getir dedi. Memlekete götüreceğim şimdi. Hem zaten biz daha iyi bakarız. Senin başında bir erkek yok, bir şey yok. Ne olacağım belli değil. E zaten hafif meşrep birisin. Biliyoruz. Yarın öbür gün düşersin birinin peşine. Çocuk ortalarda sersefil kalmasın sağda solda.
Çık bu evden. Çık git bu evden pislik herif, çık!
Ne bağırıyorsun yenge? Doğru düzgün anlatıyoruz işte sana. Bizim de yeğenimiz, amcasıyız. Yemeyiz herhalde çocuğu.
Olmaz olsun senin gibi amca. Çık bu evden.
Yenge, elin kolun rahat dursun, kırarım senin o elini bak.
Aa!
Sen kimin elini kolunu kırıyorsun lan? Çık lan dışarı!
Buradan! Git!
Geç be.
Aa!
Bırak beni! Bırak sana çocuğu! Bırak sana çocuğu! Bırak!
Bırak çocuğumu! Dağ başı mı lan burası? Kimin çocuğunu götürüyorsun ya?
He, yeter lan!
Al! Al! Al!
Koş! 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 Koş!
Kime vuruyorsun?
Komşular!
Lan! Aç kapıyı!
Yetişin imdat! Çocuğumu kaçırıyorlar imdat!
Aç lan!
Defol! Polisi çağıracağım, defol sana!
Gidiyorum lan bak. Geri geleceğim. Geleceğim. Görüşürüz yenge.